Herkese selamlar, ben Kanf. Bugün sizlerle birlikte farklı temalı bir video ile karşınızdayım. Yaklaşık 1,5 senedir Age of History ile alakalı içerikler üretiyorum. Gerek oyunlar olsun, gerek de Age of History 3'ün çıkacağı zaman yaptığım güncelleme, oyuna gelecek yeniliklerin incelemesi olsun. Bu yaptığım videoların sonucunda Age of History 3 kanalları arasında büyümeyi, kendimce büyümeyi birazcık başarmış durumdayım. Bu tabii ki hani bir karar mekanizması olduğum anlamına gelmiyor. Ama bugün sizlerle birlikte farklı bir içerik çekmek istedim. Ne zaman YouTube ana sayfama girsem farklı farklı kanalların Age of History 3 içeriği çektiğini görüyorum. Ve bu da beni aslında mutlu ediyor. Çünkü Age of History 2'de video içeriği yapan, seri içeriği yapan neredeyse kimse yoktu. Çok az kişi vardı. Age of History 3'ün çıkmasıyla bunun artacağını düşünüyordum. Ama benim beklediğimden bile birazcık artmış durumda. Bugün sizlerle birlikte gözüme çarpan Age of History 3 kanallarına bir bakış atacağım aslında. Tabii ki hani kendi içimde takip ettiğim kanallar var. Mesela ben Komutan Mori'yi çok fazla seviyordum ki Komutan Mori maalesef ki videoyu çekmeyi bıraktı. Onun dışında hani gerekli gözüme çarpan tüm kanalları kontrol edeceğiz. Öncelikle zaten hani burada da aslında bir araştırma sağlamıştım. İlk başta Eray Emir isimli bir arkadaşımız var. Aktif olarak aslında üretiyor gördüğüm kadarıyla. Hani çok aktif sayılmaz ama bir 10 gün kadar önce hani aktif bir seriyle kendisi başlamış. Şu anda hani 1070 civarı abonesi var. 577 tane de videosu var ki videolarını kontrol ettiğimde hepsi Age of History içerikleriyle alakalı. Age of History 2 içeriği de çok fazla çekiyormuş. Şurada bir aralık verilmiş. Yani Age of History 3 ilk çıktığında aslında çekmiş ama daha sonrasında bir ara vermiş. 2 hafta öncesinde tekrardan dönüş sağlamış. Kapak fotoğrafları bence ilgi çekici. Ya burada aslında kendime göre bir değerlendirme yapacağım. Ben çok büyük bir karar mekanizması olduğumu düşünmüyorum. Ama hani kendimce kanalları değerlendireceğim. Bu kanallar içerisinde illaki sizlerin de ilgisini çeken kanal olacaktır. Sizler de hani kendilerini ziyaret edebilirsiniz. Belki hani size daha çok uyan bir kanal bulursunuz. Hoşunuza giden bir kanal bulursunuz. Kapak fotoğrafları bence güzel. Sadece hani basit ama güzel olmuş. Şu kontrbalları kullanıyor. Ben kontrbalları çok seviyorum. Hani benim kapaklarımda pek fazla olmasa da bir ara ben de çok fazla kullanıyordum. Kendisi bence güzel kapaklar yapıyor. Sadece şöyle kendimce bir tavsiye verebilirim. Şurada mesela son serisinde Endülüs Emevi Devleti ile alakalı bir kapak yapmış ya. Keşke arka planı, haritanın geri kalan kısmını birazcık karartsa veya hani farklı bir şey yapsa ülke daha çok ön plana çıkar. Bence hani kapak fotoğrafları bir adım daha ileriye gidebilir.
Eray Emir'le alakalı bu şekilde bir şey söyleyebilirim. Videoları bu arada kimsenin videosunu çok detaylı incelemedim. Ben sadece hani herkese kanallarına bir genel bakış tarzında bir şey yapmak istiyorum şu anda. Şunu kapattıktan sonra Hasan Paşa var. Hasan Paşa da aslında Age of History 3 ile alakalı Age of History 3 çıktığında videoyu çekmeye başlamış. Fazla izlenen videoları da var. Burada mobil mod, kendisinin yaptığı mod var. Daha sonrasında hani Hasan Mod mu V2'yi de duyurmuş bu arada. Hani mobilde oynamadığım için kendisini modu kontrol etmedim ama çektiği güzel videolar var. Bak mesela kapaklarında o az önce Eray Emir'le alakalı dediğim şeyi yapmış. Ama buradaki kapaklar da bir tık sade. Hani arka planı daha çok karartıp hani yazı fontunu belki değiştirmeyi düşünebilir. Çünkü hani birazcık mesela bu kapak için söylersem bir tık hani göze okuması zor geliyor gibi. Ama güzel bir kanalı var. 17 video ile 146 aboneye de ulaşmış. Umarım bu şekilde devam eder. Benim yine çok takip ettiğim kanallardan birisi Beranes. Video çekiyor ve çektiği videolar da güzel de izleniyor aslında. Ki zaten 48 tane kadar videosu var. Farklı oyunlarla da aslında başlayıp daha sonrasında Age of History 2'den devam etmiş bir kanal. Ben şeylerini seviyorum ve bence şu son yaptığı kapak hani çok güzel, güzel düşünmüş, sade ve göze güzel gelen bir kapak olduğunu düşünüyorum. Bence çok iyi bir kanalı var. Keşke de devam etse. Hani çok gördüğünüz gibi nadir bir video atıyor aslında. Keşke bu daha fazla video atsa oldukça büyüyeceğini düşünüyorum. Benim göz bebeğim biricik Komutan Morim. Video çekmiyor arkadaşlar. Video çekmiyor. Yani Komutan Mori gerçekten çok iyi biri. Çok iyi videoları da olduğunu düşünüyorum. Ama video çekmiyor. Age of History'den sıkıldı diye tahmin ediyorum. Hani farklı videolar da çekiyor aslında. Yayınlar falan da yapıyor ama Age of History'den birazcık uzaklaştı. Gerçekten beni üzen bir şey. Son zamanların en hızlı büyüyen kanalı. Daha öncesinde farklı bir adı vardı. Age of History Türkiye'ydi kanalın adı. Polemos olarak değiştirdiler. Şu anda Age of History 2'de tek multiplayer roleplay içeriği yapan kanal diyebilirim. Max Marine'i eğer seviyorsanız Max Marine tarzında roleplay videoları yapıyorlar. Ve bence oldukça da güzel yapıyorlar. Birkaç videolarını izlemiştim. Hatta hani Katılmam için beni de davet etmişlerdi ama çok fazla vakit bulamadığım için şahsen gitmemiştim ama kapakları mesela çok güzel gerçekten. Hani kapak işini kim yapıyorsa çok iyi yapıyor. Yakın zamanda kanal el değiştirdi falan oldu filan oldu. Hani bu tarz şeyler oldu ama bence çok iyi ilerliyorlar. Zaten 49 video ile 554 aboneleri var ki yani bir ay önce yaptığı ilk roleplay videoları inanılmaz fazla izlenmişti zaten. Hala da bence gayet güzel izlenme sayılarına ulaşıyor. Uzun video izlemek ve roleplay izlemek isteyen varsa bu kanalı bence hani gözden kaçırmasın. Ege Paşa yine bırakan eski YouTuber'lardan bir tanesi. Kendisinin <chuckles> geri dönmesi aslında iyi olabilirdi. Farklı bir kapak tarzı var. Hani kimisine iyi gelir, kimisine kötü gelir ama mesela şu 3 kapak ben çok farklı bir tarz ve hani şahsen bence güzel. Hani belki herkese hitap etmez ama bence güzel. Hani farklı tarzı olan birisi. Keşke devam etse, ama maalesef ki o da bıraktı sayılabilir. Age of Alper çok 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 uzun süredir devam eden birisi gerçekten. Age of History 2'den de hatırlıyorum. Hani çok uzun süredir devam ediyor. Paylaştığı içeriklerin bence hakkını çok fazla alamamış birisi. Bu sebeple de zaten aktif olarak Age of Alper de maalesef ki video çekmiyor ama takip etmenizi önereceğim. Hani geri dönse bence güzel yerlere gelebilecek bir kişi daha. Yakın zamanda hani sürekli video çeken Maximus, güzel, yani kanalı çok iyi bu arada. Çok iyi bir yükselişte kendisi. Ara sıra işte ana sayfadayken sürekli hani gözüme çıkıyor, görüyorum videolarını ve videolarının izlenmesi de çok çok iyi, oldukça iyi. Bu da bir şeyleri zaten doğru yaptığını gösterir. Her videosu aşağı yukarı 1000 izlenmenin üstüne çıkmış. Eğer hani videolarına reklam basmıyorsa bu çok iyi bir izlenme. Buradan hani devam etmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten mesela Antarktika benim de yaptığım bir seri. İzlenmeleri falan oldukça iyi ki hani bu şekilde devam etmesini de öneriyorum. Hani etkileşimleri çok iyi. Zaten kendisi de devam ediyor. Maximus zaten aslında Sezar Akkaya. Sezar Akkaya'nın ikinci kanalı. Sezar Akkaya'nın bir tane daha kanalı var şurada. Burada aslında daha farklı içerikler yapıyor artık. Sadece Age of Empires Mobile'e döndürdü ama Maximus kanalında yine çok iyi bir şekilde yükselişi var. Videoları da gayet güzel izleniyor.
Avesta Oyun. Avesta Oyun da sürekli hani gözüme çarpıyor. Age of History 3 içerikleri de var. Farklı içerikleri de var ama Age of History 3 içeriklerini ben sürekli görüyordum. Ki farklı tarzda gerçekten içerikleri var. Daha böyle 5-6 saat oynayıp kısaltarak videoları farklı bir tarz işliyor. Ben hani takip etmenizi öneririm. Bence gayet güzel ki Avrupa Üniversitesi 4 de çekiyor. Ben de bu kanalda birazcık çekmiştim. Dokans. Bunu mesela yeni gördüm. Yeni başlamış bir arkadaşımız. Farklı farklı videoları var. Bu modlar olmadan Age of History 3 oynamaz. Sanki bu benden. Sanki bu benden birazcık. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Hani kapaklarına daha önem vermesi gerekir. Hani ilk kanalı incelerken dediğim gibi bu ülkeleri mesela evet bayrak koymuş, ülkeler ayırmış. Arka planı karartırsa ülkeler daha çok öne çıkar. Yazı rengi hiç belli olmuyor. Beyaz kullanmasını tavsiye ederim ki hani Selçuklu serisi mavi var, beyaz var. Beyaz çok daha fazla hani göze hitap eden bir renk. Daha okunması kolay bir renk. Yazılar bence çok küçük. Fontu da çok garip. Hani görmek, okumak bence çok zor. Bu şekilde değiştirmesini öneririm. Ki izliyor mu izlemiyor mu bilmiyorum ama. Riley yine yeni gördüğüm kanallardan bir tanesi. Çok sık video üretiyor. Bu kanala en büyük tavsiyem bu kadar sık video üretmemesi. Şundan dolayı ben de çok sık bir video ürettiğim dönemler oluyor. Günde 2 video attığım dönemler bile oluyor ki bu arkadaş şu anda günde 3 hani master vuruyor vuruyor geçiyor. Günde 3 tane video demek şu demek. Hani bu videoyu attığında hani Sovyet Kore'de ki bence kapak fotoğrafları da gayet güzel. İnsanların önüne düşmeden tabii yani bu mesela Hearts of Iron 4 ile alakalı bir şey ama fark etmez. İnsanların önüne düşmeden bu videoyu atıyor. Sonra bu insanların önüne düşmeden bu video olunca şu iki video kimseye önerilmemiş oluyor. Hani benim YouTube'da hani 2-2,5 senedir şu anda aktif olarak hani bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Kendi deneyimlerimden gördüğüm bir şey varsa o da çok sık video üretmenin iyi değil, kötü olduğudur arkadaşlar. Çünkü bu videoları üretmek hani kolay değil. 20 dakikanızı harcıyorsunuz. Hani kısa bu arada. Ki kendilerinin videolarını bilmiyorum. Belki render de yapıyor. Ya render yapmadığını düşünüyorum ama bak her kapağını farklı farklı uğraşmış. Mesela 1. bölümüyle 5. bölüm mesela farklı. Mesela bununla bu bir şeyli hani farklı farklı yazılar var. Farklı, her kapağı için ayrı ayrı uğraşmış.
Emekleri birazcık şey olur, hani insanların önüne çıkmaz. Günde bir video veya günde 2 video ama hani arasında vakit olsun. Birisini 12'de atıyorsa diğerini mesela 8'de veya 6'da, 7'de hani arada 5-6 saat bırakarak atmasını tavsiye ederim. Beni tabii ki eğer izliyorsa. Bu şekilde videoları daha çok izlenecektir. Daha çok insanların önüne çıkacaktır ve hani kendisini mutlu edecektir. Çünkü bu kadar sık üretmek, hani bir şey söz vardır. Hızlı koşan atın boku seyrek düşermiş diye. Hani bu kadar hızlı giderse çok çabuk sıkılır bence. Hani tam 10 gündür bu kadar sık üretiyor ama bu kadar sıklıkla çok uzun süre hani devam edemeyebilir. Tabii hayatını da bilmek lazım. Belki hani birazcık boş, yani şey varsa, kendine ayırabileceği çok fazla vakti varsa belki olur ama mesela ben bu kadar hızlı ilerleyemem. <chuckles> 3 hafta sonra falan ölürüm yani kanalı bırakırım diye düşünüyorum. Şimdi bir sonraki kanalımız Wasabi, yine sürekli önüme çarpan kanallardan bir tanesi. Yine her gün bir video atıyor. Bak, bu da bozmuş. 3 gün önce 4 tane videosu var ve ilginç bir şekilde hepsi de izlenmiş ama hani bu kadar sık bir günde birden fazla video bence çok fazla olmamalı. Ben de bazen 2 video atıyorum ama araya hani vakit koymaya çalışıyorum. Birisini 2'de atıyorsam birini 6'da, 7'de, 8'de atmaya çalışıyorum. Hani bu şekilde bir denge koymaya çalışıyorum. İlginç serileri var. Kapaklarına bence birazcık daha önermesi lazım. Ya ben burada birazcık kendimi yüce şey yapıyormuş gibi olacağım ama bence benim kapaklarım çok güzel. Hani ben kapaklarımı çok beğeniyorum. Kapaklarımı ben yapmıyorum bu arada. Teddy diye bir moderatörüm var. O yapıyor çoğunu. Hani şu mesela Avrupa Üniversitesi'leri ben yapıyorum ama şunu da mesela ben yapıyorum. Yani benim yaptıklarım kalitesiz zaten. Ama Age of History şeylerimin, kapaklarımın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bence çok güzel yapıyor. Mesela şu karıncayı da ben yapmıştım. Mesela Kekistan'ı o yapmıştı. Biraz daha ilerlersek şu Fransa'yı ben yapmıştım. Bitlis'i mesela o yapmıştı. Prusya'yı o yapmıştı. Şunu ben yapmıştım mesela. Ve benim yapmamla onun yapması arasında bence çok büyük farklar var. O bence çok daha güzel yapıyor. O yüzden hani ondan sürekli destek alıyorum. Hani kapaklarına birazcık daha özen göstermesini tavsiye edebilirim abi. Abdurrahman isimli arkadaşımızın kanalı. Kapakları bence çok ilgi çekici. Kapak konusunda bence çok iyi. Yani insanları tıklatacak kapakları var. Farklı bir tarz. Hani benim tarzımdan çok farklı ama bence güzel bir tarz ki video izlenmeleri de hiç kötü değil. Tabii ki 3 ay önce keşke şurayı keşke bırakmasaymış. Bence hani şurayı bıraktığı için pişman oluyordur.
Şu şeyi aslında bırakmamış, atmış ama şuralarda bir yerde bırakmış. Hani bence bu devam edebilseymiş çok daha güzel olurmuş ama yine başladı. Umarım bu sefer bırakmaz. Bu şekilde devam eder. Bence çok iyi birisi. Maximus'u da kapatmam lazım. Ege Oruç. Yine hani sürekli videolarını görüyorum. Kapak fotoğraflarını değiştirmesi lazım. Kapak fotoğraflarını geliştirmesi lazım. Daha fazla izlenmek istiyorsa eğer hani kapak fotoğrafları oldukça önemli. Kapak fotoğraflarını değiştir. Ege, değiştir. Bak gerçekten çok fazla katkısını göreceksin. Bu kadar. <chuckles> Yani benim gözüme çarpan kanallar bunlar. Tabii ki gidip Kerem Yılmaz'ı inceleyecek halim yok yani. Sadece hani sürekli ana sayfam her çıktığında çünkü bir şey görüyorum. Şimdi ana sayfamda göreceğiniz şeylerden yok işte sen nasıl şeyler izliyorsun falan filan diyebilirsiniz ama girdim mesela. Şu an bir şey çıkmadı. <chuckles> Şu an bir şey çıkmadı. Evet, şu anda bir şey çıkmadı. Niye? Normalde sürekli bir şeyler çıkıyor. Benim aklıma çünkü bu video fikri böyle gelmişti. Hani sürekli görünce izliyorum. Hani görünce bakıyorum, kanalları kontrol ediyorum. Şu anda çıkmadı. Ben yakın zamanda bu farklı videoları izlediğim için herhalde. Hani şu anda çıkmadı ama genelde çok fazla çıkıyordu. Bu kanalların zaten çoğunu da o şekilde gördüm, fark ettim. Mesela en büyük örneği şu Polemos. Hani gördüm, çok ilgi çekici bir kanal. Videoları çok güzel izleniyor. İlgi çekiyor ve hızlı da büyüyen bir kanal. Zaten bakarsanız, bakamıyorum şey bozulduğu için. Ama hani bakarsanız çok hızlı büyüdüğünü görüntüleme sağlayabilirsiniz. Ben bu şekilde bir inceleme sağlamak istedim. Kendimce birilerini kırdıysam özür dilerim ama bence herkes hakkında güzel konuştuğumu düşünüyorum. Umarım sizler de hani benim gösterdiğim kanallar içerisinde kendinize hani yakın kanallar bulursunuz, izlersiniz, kontrol edersiniz diye düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.